Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sırdaşı olan sahabemiz. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sırdaşıydı. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem münafıklar listesini ona vermişti. Bundan dolayı Hazreti Ömer radıyallahu anh bir vefat olduğunda Huzeyfetül Yeman'ı radıyallahu anh takip edip cemaat arasında görmezse o kimsenin cenaze namazına gitmezdi. Zira Huzeyfetül Yeman'ın radıyallahu anh o kimsenin cenaze namazına gitmemesi Hazreti Ömer radıyallahu anh için kafi bir delil sayılırdı. Kendisi de içten içe acaba ben de münafıklar listesinde miyim diye düşünerek bunun hüznünü ve üzüntüsünü çok derinden yaşardı. Kendi halifelik döneminde buna sabredemeyip bir gün Huzeyfetül Yeman'ın radıyallahu anh kapısını çalmıştı. Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh bu olayı şöyle anlatır. Kapıyı açtığımda Hazreti Ömer'i radıyallahu anh kapının önünde gördüm. Ey emirel müminin! Neden buraya kadar yoruldunuz? Emretseydiniz ben gelirdim dedim. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bu benim şahsımla ilgili ya Huzeyfe, bana münafıklar listesinde olup olmadığımı söyle. Ben Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı çok kararlı gördüğüm için bunu söyleyemem deyip kapıyı kapattım. Biraz zaman geçtikten sonra kapıyı açtığımda Hazreti Ömer radıyallahu anh oturduğu taş üzerinde o kadar çok ağlamıştı ki çölden yüzüne vuran kumlardan gözyaşları yol açmıştı. Bu haline dayanamayarak listede yoksun, daha fazla bilgi vermeyeceğim dedim. Sevinerek hızlıca uzaklaştı. Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh güven duyulan bir sahabe olması şu olayda saklıdır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh döneminde Zeyd bin Sabit radıyallahu anh başkanlığında Kur'an-ı Kerim toplanıp mushaf haline getirileceği zaman her bir sahabe efendimizden iki şahit ile beraber sahifeleri getirmeleri istendiğinde Huzeyfetül Yeman'dan radıyallahu anh yanında şahit getirmeden sahifeleri getirmesi istendi. İslam'a hizmet aşkıyla coşan Hazreti Ömer'in radıyallahu anh da içinde bulunduğu bir sahabe cemaati bir araya gelmiş, Allah'a kendileri için imkan yaratması hususunda dua ediyorlardı. Her biri duasında Allah'tan farklı şeyler isteyerek onlarla hizmet etmeyi düşünüyorlardı. Kimisi ev dolusu altın istiyor, kimisi bağ bahçe ve arazi istiyor, bazıları da daha kıymetli şeyler vermesi için Allah'a dua ediyorlardı. Fakat Hazreti Ömer'in radıyallahu anh duası hepsinden farklıydı. Ben diyordu, Allah'tan Ebu Ubeyde, Muaz bin Cebel ve Huzeyfetül Yeman gibi mücahitler istiyorum ki onlarla Allah yolunda hizmette bulunayım. Evet, o gözü pek dava adamı Bütün varlığını inancı uğrunda harcamaktan çekinmeyen kahramanlar istiyordu. Zaten hizmeti yapanlar da bunlar değil miydi? Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh savaşlarda en mühim vazifeleri üzerine alırdı. Hendek Savaşı'nda da müşrik ordularının durumunu öğrenmekle vazifelendirildi. Gece zifiri karanlıktı. Rüzgar soğuk, iliklere kadar işliyordu. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem etrafında sahabelerden az kişi bulunduğu bir vakitte Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh hadiseyi şöyle anlatır. Resulullah gecenin bir kısmını namazla geçirdikten sonra bize doğru yöneldi. Bizim için gidip müşriklerin ne yaptığını gördükten sonra yanımıza dönecek biri var mı? Ki ben onun cennette bana arkadaş olmasını Yüce Allah'tan dileyeyim buyurdu. Cevap veren çıkmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı daveti tekrarladı. Yine cevap veren çıkmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yavaş yavaş yanıma geldi. Bana işaret ederek kimdir bu deyince ben Huzeyfe'yim ya Resulallah dedim. Beni işittiniz mi diye sordu. Seni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim ki rüzgar ve soğuğun etkisiyle
Davetine icabet edemedim ya Resulullah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu emri vermişti. Git, müşrikler hakkında bilgi topla. Yanıma dönüp gelinceye kadar da onlara ne ok ne taş atacaksın, ne mızrak ne de kılıç kullanacaksın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teminat vermişti. Ona hiçbir zarar dokunmayacaktı. Ne açlık, ne soğukluk ve ne de öldürülme tehlikesi olmayacaktı. Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh kılıcını ve yayını aldı. Müşriklere doğru yola koyuldu. Endişe edecek hiçbir şey kalmamıştı. Uzun bir maceradan sonra müşriklerin içine girdi. Bütün malumatları alıp Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem getirdi. Şiddetli açlık ve soğuğun onlara da isabet ettiğini, Ebu Sufyan'ın başına toplanmış birkaç kişiden başka hepsinin dağılıp gittiğini bildirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona iltifatta bulundu. Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh katıldığı bütün savaşlarda bütün kahramanlıkları göstermişti. Bu kahramanca hizmetiyle cennette Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem arkadaş olacağını ispat ediyordu. Nihavend Savaşı'nda kumandan Numan bin Mukarrin radıyallahu anh şehit olunca sancağı o aldı. Hemeden Rey, Dinor gibi mühim merkezlerin fethini gerçekleştirdi. Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh hayatta en çok çekindiği şey fitneydi. Şeytandan Allah'a sığındığı gibi fitne ve fesattan da yine Allah'a iltica ederdi. Ona göre fitne, doğru ile yanlış, hak ile batılı birbirinden ayıramayacak kadar basiretsiz olmaktı. Müslümanların fakir ve zihnini bulandıran Onların manevi hayatlarını altüst eden fitnelerin ahir zamanda daha da yaygın olacağını belirtiyor, müminleri onlara karşı uyanık ve dikkatli olmaya davet ediyordu. Bir defasında şöyle demişti: Fitnenin durak yeri olan yerlerden uzak durun. Bu ikazını duyanlar sordular. Ey Abdullah'ın babası, fitnenin çok olduğu durak yerleri nerelerdir? Şu cevabı verdi. İdarecilerin kapılarıdır. Sizden biriniz bir emirin huzuruna girer, yalanı tevil ederek tasdik eder, onda bulunmayan şeyleri de ona mal ederek anlatırsanız dedi. Bu aziz sahabenin basiretli, ileri görüşlü ve isabetli bir fikir sahibi olduğunu yakından bilen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında şöyle buyurur. Huzeyfe ne söylerse onu tasdik edin, söylediklerini kabul edin. Gerçekten de Huzeyfetül Yeman radıyallahu an sezgisi çok kuvvetli bir sahabeydi. Bu hususiyetini bilen örnek idareci Hazreti Ömer radıyallahu an onun ferasetine başvurarak fitneler hakkında onun düşüncelerini öğrenmek istiyordu. Çünkü tehlikeyi önceden sezip tedbir almak bir idarecinin başta gelen Bununla alakalı bir hadiseyi Huzeyfetül Yeman radıyallahu an Buhari'de şöyle anlatır.
Vazifelerindendi.
Bir gün müminlerin emiri Ömer'in radıyallahu an yanında oturuyorduk. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem fitne hakkındaki sözlerini bakalım hanginiz bellemiş diye sordu. Ben insanın ehli, malı, evladı, komşusu yüzünden maruz kaldığı fitneye namaz, oruç, sadaka, iyiliği tavsiye, kötülüklerden uzaklaştırma kefaret olur dedim. Hazreti Ömer radıyallahu an hayır, sormak istediğim bu fitne değildir. Deniz nasıl şiddetle kabarıp taşarsa fitne de öyledir dedi. Bunun üzerine şöyle dedim. Ey müminlerin emiri, o fitneden sana bir şey yok. Çünkü muhakkak seninle onun arasında bir kapı vardır. Hazreti Ömer radıyallahu an kapı kırılacak mı diye sorması üzerine kırılacak dedim. O da demek ki ta kıyamete kadar kilitlenmeyecek dedi. O sırada bir zat Huzeyfetül Yeman'a radıyallahu an sordu. Ömer kapıyı biliyor muydu? Huzeyfetül Yeman radıyallahu an evet, yarından önce bu akşamın geleceğini bildiği gibi biliyordu. Benim ona söylediğim sözde yalan yanlış yoktur. Ya kapı kimdir şeklinde bir suale ise Ömer'in radıyallahu an kendisidir cevabını vermişti. Hazreti Ömer radıyallahu an muhkem bir kale kapısı gibi fitne ve fesadın İslam sarayına girmesine mani olmuştu. Fakat vefatından sonra fitne kazanı kaynamaya başlamış, münafıklar büyük mesafe alarak Müslümanların birliğini sarsmaya çalışmışlardı. Zühd ve takvada müstesna bir şahsiyet olan Huzeyfetül Yeman'ın radıyallahu anh bu hususiyeti bütün hayatı boyunca ondan ayrılmayan bir meziyet oldu. Bu meziyeti Onun şahsi hayatında açıkça görüldüğü gibi mesuliyet gerektiren bir mevkiye geldiği zamanda hiç ayrılmadı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu sadık dostunu Selman-ı Farisi'den sonra radıyallahu anh boşalan Medain valiliğine tayin etti. Yeni valinin geleceğini haber alan şehir halkının ileri gelenleri onu karşılamak için yola çıktılar. Bölge valisi bir merkebe binmiş olduğu halde uzaktan göründü. Şehre girdi. Azık olarak da yanında bir parça kuru ekmek, bir miktarda kurutulmuş kemikli et bulunuyordu. Toplanan halka halifenin mektubunu ve emirnamesini okudu. Şehir halkı kendisinin bir isteği olup olmadığını sordular. İsteği gayet sadeydi. Bana yetecek bir miktar erzak ve hayvanıma yem verirseniz kafidir. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem tam ders alan bu örnek idarecilerin ortak vasfı mesuliyet makamında hiçbir zaman kendi rahat ve refahlarını düşünmemeleriydi. Halktan birisi gibi yaşıyorlardı. Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh zaman zaman Müslümanlara nasihatlerde bulunurdu. Bir defasında halka şöyle hitap etti. Fitnelerden sakınınız. Herhangi biriniz fitneye bulaşmasın. Allah'a yemin ederim ki kim fitneye doğru giderse sellerin pislikleri sürükleyip götürdüğü gibi fitne de o kimseyi öylece sürükleyip götürecektir. Fitne başlangıçta hak kisvesine bürünerek başlar. Öyle ki cahil kimse onu hak zanneder. Şu halde onu gördüğünüz zaman evlerinizde oturun, kılıçlarınızı kırın ve yaylarınızın ipini kesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh diğer valiler gibi Huzeyfetül Yeman'ı radıyallahu anh durumunu soruşturuyor. Onda bir değişiklik bulunup bulunmadığını öğrenmek istiyordu. Uzun müddet başarılı bir şekilde vazifesini yapan Huzeyfetül Yeman'a radıyallahu anh halifenin taltifi manidardı. Ya Huzeyfe, ben senin, sen de benim kardeşimsin. Allah korkusu ve Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem olan hasret Huzeyfetül Yeman'a radıyallahu anh o kadar tesir ediyordu ki bilhassa son zamanlarda, yani ahiret yurduna yaklaştığını anladığı sıralarda bu durumu iyice hissediyordu. Zaman zaman da ağlıyordu. Sordular: Ey peygamber dostu, neden ağlıyorsun? Cevap verdi: Ben dünyadan ayrı kalacağıma üzülmüyorum. Aksine ölüm benim için daha sevimlidir. Lakin Rabbimin rızasına uygun olarak yaşayıp yaşamadığımı kesin olarak bilmiş değilim. Fani alemden ayrılacağı sırada ise şöyle dua ediyordu. İşte bugün dünyadaki son, ahiretteki ilk günümdür. Allah'ım, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Sana kavuşmayı benim için hayırlı ve mübarek kıl. Benim hakkımda iyi muamele et. Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh, hicretin otuz altıncı yılında hayata gözlerini yumdu. Allah Huzeyfetül Yeman radıyallahu anh'tan razı olsun.